Merhaba arkadaşlar, Yiğit'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yeni videosuna hoş geldiniz. Ee, ve bu bölümde sizlerle beraber ee, şey oynayacağız. Ee, beraber silah yarışı oynayacağız. Başlayalım böyle direkt, bakalım hangi harita çıkacak. Hemen görelim. Evet arkadaşlar, Safe House çıktı. Klasik, gördüğünüz gibi ben de T'yi seçtim. Evet, aynen yapalım. Yapalım, bitirelim şu işi. <laughs> Direkt girdim yani. Ee, oha, karşı takımdan iki Türk var. Buradan direkt çıkayım ben. Bu sefer de şöyle bir şey deneyelim. Daha rekabetçi girmeyeceğim bu arada arkadaşlar. Riskli olmaya başladı çünkü. Valla bayağı kolay öldürüyoruz ha bu arada. Daha bayağı kolay. Güzel, bayağı bir e, level atladık. Herkesin gözü benim üstümde olacağı için hazırlıklı olmam lazım. Her yerden gelen saldırıya. Where are you guys? Oh, Fatih'cim. Fatih'cim oldu mu şimdi bu? Yakıştı mı sana? Senin gibi ee, Fatih bir adama. <laughs> Yalnız iyi vuruyoruz ve benim kulaklık gene gitti. Şöyle vur vur vur. Gel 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 gel, sağa dön. Evet, hallettik. Tamam. Halletmedik. Öyle bir tane daha. Tamam, oldu. Lideri olduğumuz için arkadaşlar e, herkes bizim yerimizi görebiliyor. Ben de o yüzden hızlı hareket ediyorum. Hızlı hareket etmeye çalışıyorum. E, ve böylece Evet ve böylece e, yerlerimi bilseler bile hızlıca öldürüyorum yani. Şuradan adam bizi görüyor.
Öyle taramayın tabi, o kadar uzaktaysa oba. Artık istediğiniz kadar yanıma gelebilirsiniz çünkü nedeni şu. Oh. Bıçak yiyordum az kala. Onu yemektense e, öldürelim kend-, öldürelim kendimiz daha iyi tabi. Oh. Oh! Yavrum! Yavrum, yavrum. Yukarı çıktı orada usta, gördüm. O öldü. Aa, öldüremedik onu ya. Evet, evet. Bu arada e, Snaptop diye biri de bizi zorluyor arkadaşlar. Oo. Biraz acemi gibi, ben de ondan acemi çıktım şu otoda. Otoyu doğru düzgün e, rekabetçi dışında kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden öyle alışık değilim. Pek yani kullanmanızı da tavsiye etmem. Şöyle bir şey yapacağım ya ben. Burada bekleyeceğim, gelirlerse gelsinler. Geldiler de zaten. Aldım onu, aldım. Fatih kaçırmam. beş serisi dört. Kod B bilmem ne bilmem ne. Hızlı hareketler, hızlı hareketler. Manyak manyak hareketler Yiğitçe'den. Hayır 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 hayır, beni bıçaklama. Bıçaklarsan bozuşuruz. Şimdi Dual Berat'lara geldik. Bunlar zor yani gerçekten. Ee, soru işareti avatarlı arkadaşlar şu an kapışıyoruz. Biraz zor olacak bizim için gerçekten çünkü. Hah. Ben Dual Beretta ile vurmayı pek alışkın değilim yani. O yüzden Deagle sıkıntı değil de. Hiç oldu mu şimdi? Oden Kobit. Oden Kobit. Bunu kaçırmam biraz tabi uğursuzluk oldu kafasına. Hani doğrulsam da. Ya biraz garip oldu. Şuradan adam çıktı. Aa, iki kere kafasından vurdum. doksan iki hasar. Onu ben alayım izninle yani. Çak.
Bıçaklama. Bıçak. Bıçaklama zamanı. Ha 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 ha. Aa, yapma bunu ya. Niye bunu yaptın? Bıçakladım mı onu? Bıçaklayamadım. Ee, of, yapmayın ya. Yapmayın bak, adam şimdi direkt bıçaklar adamları filan, kaybederiz şimdi oyunu. Cidden. Lan! <laughs> Onu orada var ya bitirecektim ya. Vallahi bitirecektim onu. Şanssızlık işte, ne yapalım. Aynı taktik, aynı taktik. Come on, come on, come on, come on. Oyundan anlamayan biri şuradan geçsin. Hadi. Geçin buradan. Adam da altın seviyeye ulaştı ya. Adam da altın seviyeye ulaştı. Abi. Niye ölmedi ya? Şaka mı bu? Böyle mi böyle vurmam lazım? Nasıl vurmam lazım? Anlayamadım ki. Allah Allah. <laughs> Neyse, Fatih kazandı. Tebrikler Fatih. Ee, bir sürü bıçak vurmama rağmen olmadı ama sağ ile vurdum galiba ondan. Evet, kromik kasası düştü. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.